Adeta Sakarya'nın arka bahçesi dediğimiz Karasu ilçesi Yeni Mahalle'deyiz. Sakarya Nehri'nin sekiz yüz yirmi dört kilometre süzülerek Eskişehir Çifteler'den doğup Karadeniz'le buluştuğu bu nadide güzel bir buluşma noktasından, Yeni Mahalle'den herkese tatilin ilk gününde selamlarımızı iletiyoruz. Ve Karasu ilçemizdeki Yeni Mahallemizdeki Deniz Restoran, Kıyı Restoran ve Moz Kafe, yine e, diğer mekanlarımızla Kadir'in yeri, yine Baba Hasan'ın yeri ve e, Seramiko Kafe ve muhtelif bütün esnaflarımızın olduğu noktadan da sizlere bir selam yollayalım dedik. Karasu Belediye'miz tam da bu bölgede daha öncesinde burada bulunan Deniz Restoran'ı e, yıkarak yine devamında burada güzel bir alan hazırlıyor siz tatilcilerimiz için. Karasu Belediyesi'ne de teşekkür ediyoruz. İpsiz Recep Caddesi'ndeyiz ve Deniz Restoran yıkıldıktan sonrasında yine kendi mekanları olan bu alanda da e, hizmetlerini devam ettiriyor. Eski adıyla Adı Müze'nin olduğu yerde Deniz Restoran bundan sonra siz tatilcilerimize, Karasularımıza hizmet etmiş olacak. Mustafa'cığım hayırlı işlerin olsun. Mekanın tekrar hayırlı olsun. En kısa sürede görüşeceğiz zaten. Evet, yine bu güzel mahallemizde ara ara sizlere mekanlarımızı da tanıtmaya devam edeceğiz. Evet, mekanlarımız Yeni Mahalle'de siz tatilcilerimizi bekliyor bildiğiniz üzere. Yazın ilk günleri ve Kıyı Restoran Gençbay ailesinin mekanının önünden de böyle geçmiş olalım. Afiyetli olsun vatandaşlarımıza. Evet, Zatı Gardan Kafe Kahvaltı Salonu da Zeki abime selamlar. Başkanım selamlar. Kadir Başkanım. Hayırlı olsun. Sağ ol abi. Bir tanıtım için geziyorum zaten. Kadir kardeşimin, Kadir Sarıoğlu kardeşimin mekanı Kafe Mos'tan da. Kolay gelsin kardeşlerim. Kolay gelsin. Kafe Mos'tan da selamlar herkese diyoruz. Cici kızım ne haber? Kafe Mos, Melek Yaşar kardeşim, Enes'in de kardeşi, bizim de kardeşimiz. Kadir Sarıoğlu'nun da mekanındayız. Sen de buradasın.
Evet abi.
Evet, kahvaltılar, dünya mutfağı, aparatifler.
Aperatifler, aynen her şey mevcut.
Evet. Mavi motoru gördünüz mü? Mos'un önünde sizi bekliyoruz. Görüşürüz kızım.
Görüşürüz abi. Çay kahve buyur gel.
Hadi bakalım. Gelirim inşallah.
Tamamdır, iyi günler.
Evet, bütün tatilcilerimizi Karasu'ya bekliyoruz dedik. Akın akın da geliyorsunuz zaten. Güzel bir bayram tatili için Karasu'da buluşuyoruz. A T V'ler, aslına bakarsanız hemen deprem bölgesi aklıma geliyor. Karasulu A T V'si olan kardeşlerimizle deprem bölgesinde mükemmel işler çıkarttık. Kazasız belasız tatili geçirmeyi şimdiden niyaz ediyorum. Güzel A T V'ler var Karasu'da. Tatilcilerimiz ve Karasu halkı için Karasu Belediye'miz Sayın İshak Başkanımızın Karasu yaza hazırlanıyor çalışmalarında Yeni Mahalle'de şu an yapılan düzenlemede beton safhasına geldik. Hemen gördüğünüz Sakarya kenarında da vatandaşlarımızın, tatilcilerimizin balık tutabilmeleri için de güzel bir düzenleme yapıldığını söyleyebilirim. Belediye çalışanlarımıza ve çalışan tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Tatilcilerimizi de Karasu'ya akın akın bekliyoruz. Yeni mahalle esnaflarımızdan gün batımı Aile Çay Ocağı, Çay Bahçesi. Yolu düşenler için böyle güzel ağaçların altında, Sakarya kenarında nefis bir hava eşliğinde gün batımı Aile Çay Bahçesi'nde de bulunabilirsiniz. Tudi'deyiz, Yeni Mahalle'de iyiyiz. Siz nasılsınız? Merhabalar. Sağ olun, işte sayalım. Artık tatil başladı.
Nasıl?
Sakarya'nın arka bahçesi Yeni Mahalle'ye de tatilcileri bekliyoruz dedik. Görüşürüz. Hayırlı esnafım.
Sağ ol.
Allah'a emanet. Sağ ol. Evet, Yeni Mahalle'nin alkolsüz ama balık evi diyebileceğimiz Beşer işletmecimizin mekanındayız. Tatil başladı ama bizimle ilgili, esnaflarımızla ilgili en büyük sıkıntılardan biri, duyuyorsunuz sesi, bay bayan eleman aranıyor. Evet, birçok iş yerinde eleman sıkıntısı yaşanıyor. Asgari ücretin on bir bin dört yüz lira olduğu bir dönemde çalışacak eleman bulunamıyor. Bizlere de tüm esnaflarımızdan eleman ihtiyacının olduğunun bilgileri geliyor. Karasu'da çalışacak yok mu arkadaşlar lütfen? İş arayanlar için iş ilanları da paylaşıyoruz. Yine yolu düşenlerin uğraması icap edilen güzel bir mekandan sizlere seslendik. Hay maşallah, hay maşallah. Evet, ve Yeni Mahallenin en güzel alanından bir bölümdeyiz. Ve şu anda Kadir'in yeri balık restoranındayız. İsmail Ustamızla birlikte. İsmail Ustamızın mekanının önündeyiz. Ve görmüş olduğunuz afişte Karasu'muza renk katan Lyon Kulüp Sercan kardeşimizin işletmeciliğindeki.
A P O yirmi dokuz Haziran Perşembe, Ege Ece otuz Haziran Cuma, bayramın üçüncü günü, bir Temmuz Emrah Karaduman ve Abdullah İnan yirmi dört Haziran, Hande Ünsal yirmi sekizinde ayın Karasu'da olacaklar. Sercan'a da buradan selamlar Lyon Kulübü. Sağ olun, siz de iyisiniz. Ben diyorum, ben, ben bir şey çekiyorum. Gel. Gel yanıma, gel, gel, gel. Nehir Kafe. Belki de yeni mahalle olduğundan beri yeni mahalleli olan değerli esnaflarımızın işlettiği Nehir Kafe'deyiz. Sezonu başlattık hayırlısıyla.
Evet.
Nehir Kafe'ye herkesi de davet ediyoruz yeni mahalleye.
Evet, evet.
Allah'ın izniyle bu sene güzel bir e, tatilci kalabalığı yaşayacağız ve misafirlerimizi de en güzel şekilde ağırlayacağız. Nehir Kafe'ye ve çalışma arkadaşlarımıza, abilerimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Burası Alaçatı değil, Alaçatı değil. Burası Karasu. Karasu Nehir Kafe'de ve gördüğünüz gibi Sakarya Nehri'nin hemen kenarında. Bu güzel kafenin hizmetlerini de hep beraber görüyoruz. Hem kapalı alan hem nehir kenarı güzel bir şekilde de hizmet verilmekte.
Evet.
Sıcak, soğuk içecekler, yiyeceklerle varız yani.
Arzu ettiği her şey bizde mevcuttur.
Evet, Karasu turizmin göz bebeği.
Nehir. Tamam.
Geçeceğim, gidiyorum ben öyle biraz. Yeni mahallenin koca çınarları var dedik. Böyle koca büyüklerimiz de var. Allah sağlık, sıhhat ihsan eylesin. Gördüğümüze de memnun olduk. Sayın büyüğüm görüşürüz amcacığım. Şevket abi görüşürüz. İçtim say ya, geçeyim biraz yürüyeceğim. Gene atarım. Kahvaltının adresi Yeni Mahallenin güzelliği Atilla Bıçakçı'nın yerinden herkese selamlar. Değerli abimizle de sık sık bir araya geliyoruz ayrıca. Saygılar abime. Merhabalar.
Yok.
Abim buralarda mı?
Evet. Her zaman Türk bayrağı ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün asılı olduğu güzel çerçeveli Ahmet Ali'nin yeri Yeni Mahalle'den herkese selamlar. Yolu düşenlerin bu kulvara uğraması bence farz. Ahmet Ali'nin yerinden herkese selamlar. Evet değerli tatilcilerimiz, Kafe Mor'dayız. Mor Atık İşletmeciliği Tesisi sahibiydi değerli büyüğümüz. İsmi neydi?
Remzi Bey.
Remzi Bey. Remzi Bey Karasu'da yatırımları seven bir kişi. Hemen Yeni Mahalle Fırını'nın arka tarafında da Mor adıyla kafeteryasında hizmeti açmıştı. Ben de uğrayamamıştım. Yolu düşenler bu güzel cennet bahçesi Yeni Mahallemizde Kafe Mor'da bir uğrayıp şöyle güzel bir çayını, kahvesini veya değişik ikramları temin edebilirler kendileri için. Yeni Mahalle başka bir güzel, Kafe Mor'un dışı başka bir güzel, Kafe Mor'un içi başka bir güzel. Bir mor sevdasıyla beraber Sakarya Nehri'ni de hemen yanında aldığımız zaman satranç oynamak istiyorsan da buyur gel. Akıl oyunları da dolu dolu var. Karasu'yu seviyorum dediğim zaman böyle bana bir bakanlar oluyor. İşte Karasu'yu bu nedenle seviyorum. Rengarengiz. Her rengin tonlarıyla beraberiz. Yarışma başlasın. En azından bileyim.
Yeni Mahalle kadar eski bir isim Ceylanlar ve Ceylan Et Balık Yeni Mahalle Tesisi. Alkolsüz bir müessese olduğunu da söylemek istiyorum. İlçe esnafıma da hayırlı işler, tatilcilerimizi de bu mekanlarımıza bekliyorum.
E, Kırım işgali sırasında Kırım işgali yine e, paralı askerler tarafından kalkmış gibi geldi. Bir hava oluştu. Olan işte sivil, e, Wagner'ciler ve diğer paralı askerler
Cennetten bir köşe, dünyadan uzak. Var ya o parça. İşte tam da Yeni Mahalle, Sakarya'nın Karasu'su. Caminin karşısı, köprüden aşağı indik mi başlayan esnaflarımızın en başında Seramike Kafe. İster nehir kenarında, ister içeride közlü kahvenin, közde kahvenin oluş şeklini seyrederek güzel bir tatilin geçirilebileceği, cennetin timsali olabilecek yeşili, nehri, suyu, kuş sesi, içeride akvaryumda balıkları, közde kahveye daha sonra geleceğiz.
Ondan sonra hayatını yaşıyorlar. Başka bir seviyeye açıldı. Şu an şu anda üç nokta bir milyar dolarlık e, şirketi olan bir şirketi, Wagner şirketini
Kahve
Evet, bu işte e, hani deniyor ya, e, çilek bu ona dair bir e, şey olabilir. Diğer Karim Karim etkili olduğunu e, ortaya koymuştu. Şimdi bu, bu saldırı da SİHA'yla da olmuş olabilir. Bu SİHA saldırısına benziyor. E, şöyle bir şey var. İran'da SİHA'lar konusunda destek aldı. Kamikaze İHA'lar, SİHA'lar konusunda destek aldı. Bunun etkisi de burada olabilir. Dönelim Prigojin konusunda. Prigojin üç nokta bir milyar dolarlık bir kişi yani. Evet, çok zengin bir e, oligark olmuş bir insan. E, baktığımızda Amerikalı şirketlere dair sermaye
Yok her şey çıkıyor ya.
Evet. Yeni Mahallenin göz bebeği esnaflarımızı bir bir gezdik ve Mubi Murat Biçen abimiz bizim için de değerli. Sezonumuz hayırlı olsun.
Allah razı olsun. İnşallah hepimiz için.
Bol kazançlar, bereketli kazançlar.
Cümlesine, bütün esnaflara inşallah.
Bu arada bir dipnot. Yeni Mahalle'de internet sıkıntısı var. Mülki yetkililerimiz lütfen bu konuda duyarlı olalım. Ben de Murat abime sormadan bu konuyu hemen işlemiş olayım. Hayırlı sezonlar diliyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Sen de sağ ol abim benim.
İyi, iyi bir konu.
Sakarya Karasu ilçesi Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı Karasu Liman Başkanlığı'ndayız. Yeni Mahalle'de bir Temmuz Kabotaj Bayramı bu yıl üç Temmuz günü kutlanacak. Tüm halkımız da bu etkinliğe davetlidir Kabotaj Bayramı'na üç Temmuz günü. Evet. Cennet Bahçesi Yeni Mahalle'de Yeni Mahalle Ekmek Fırını ve Demirtürk ailesinin burada yapmış olduğu ürünlerle beraber satışlarımız bulunmakta. Her şey orijinal birinci sınıf. Yeni Mahalle Demirtürk Fırını'ndan selamlar herkese. Evet, yine Yeni Mahalle'de bıçakçı Emlak. Atilla abimiz bir tekne almış, yat almış. Şu an onunla ilgileniyor ama emlak ofisi burası. Yine Karadeniz Balıkçılık Şemsettin Topal'ın Yeni Mahalle'deki balıkhanesinin olduğu noktalardan da sizlere selamlar. Yeni Mahalle'de Tekel altmış bir Dursun kardeşimizin mekanında değerli Engin kardeşim ve abimizle beraberiz. Buradan da tüm tatilcilerimize selamlarımızı iletiyoruz Yeni Mahalle'den. Ne güzel bir isim değil mi? Çocukluğumuzun bakkalları. Bakkal amca Yeni Mahalle'de güzide esnafımız. Bayram da yaklaşıyor. Çocuklarımızın vazgeçilmezi bakkallardaki alışverişleri diyebiliriz. Şimdi esnafımız, hoş gördüm kardeşim, hayırlı işlerin olsun.
Cihan abi hoş geldin. Sağ ol abi. Ne var ne yok?
İyisin inşallah. Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah. Biraz kilo al abi.
Gidiyoruz biz. Yazın geldiği, tatilin başladığı ilk günde ben de Karasu Cihan Haber, Karasu Esnaf Odamız olarak Yeni Mahalle'deki esnaflarımızı bir bir gezip sezonun hayırlı olması dileklerinde bulunduk. Siz tatilcilerimize en güzel hizmeti verecek olan esnaflarımızla beraber güzel bir tatil geçirmenizi umut ediyoruz. Allah'a emanet olun, dostça kalın, güzel kalın, Karasu'da kalın.